TeknoDestek kanalından hepinize merhaba, ben Efe. Bu videoda sizlere iPhone on dört Pro telefonunuzun pilini en verimli kullanmanız için ipuçları vereceğim. İlk vereceğim ipucu belki de iPhone on dört ile birlikte gelen en büyük pil sorununa sebep olan özellik. Tabii ki hep açık ekran. Hep açık ek- ekran daha önceden bir sürü Android telefonda, e, karşımıza çıkıyordu. Fakat Apple, e, bu özelliği iPhone on dört serisiyle birlikte kullanıcılarına sundu. E, bu özelliği kapamak için ayarlara giriyoruz. Ayarlardan ekran ve parlaklık seçeneğini buluyoruz. Ve daha sonra hep açık ekrana tıklayarak hep açık ekran seçeneklerine ulaşıyoruz. Hep açık ekranınızı, e, pilden tasarruf etmek için toptan kapatabilirsiniz. Bu şekilde telefonu uyku moduna aldığınızda, e, herhangi bir saat, takvim ya da duvar kağıdı hiçbir şey göstermeyecektir. Simsiyah bir ekran olacaktır normalde iPhone kullanıcıların alıştığı üzere. Fakat, e, ben bunu toptan kapatmak istemiyorum da yine de pilimi daha az yesin, daha az kullansın pilimi. E, ama ben saati, takvimi göreyim yine de diyorsanız eğer, e, hep açık ekrandan sadece duvar kağıdı gösteri kapatırsanız duvar kağıdınızı gösterip de telefonunuz boş yere pilini harcamayacaktır. Vereceğim bir diğer ipucu telefonun ProMotion özelliğini kapatmak olacak. ProMotion özelliği kısaca telefonun daha akıcı olmasını sağlayan bir özellik. Ee, sizin ekranda gördüğünüz, saniyede gördüğünüz kare hızının, e, yüz yirmi olmasını sağlayan bir özellik. E, eski iPhone'larda, e, ya da Pro olmayan iPhone'larda zaten altmış kare görebilirken on dört Pro'larda yüz yirmi kare görebiliyorsunuz ve bunu kapatmak sizin tabii ki pil ömrünüzü arttıracaktır. Bunu kapatmak için de erişilebilirliğe giriyoruz ayarlardan. Daha sonra oradan hareket menüsünü buluyoruz ve daha sonra kare hızını sınırlayı açık hale getiriyoruz. Bu şekilde kare hızınız altmışa düşecektir ve piliniz daha uzun süre gidecektir. Bir diğer vereceğim ipucu telefonunuzun parlaklığını minimuma indirgemenizi sağlayacak bir özellik. Bunun için erişilebilirliğe giriyoruz ayarlardan. Daha sonra ekran ve metin puntosuna giriyoruz. Daha sonra en aşağıda otomatik parlaklık seçeneğini kapatıyoruz. Bunu kapattıktan sonra telefonunuz ışığa göre parlaklığını açıp kısmayacaktır ve sizin yaptığınız parlaklık ayarında sabit kalacaktır. Bu şekilde parlaklığı en düşüğe alarak pil ömrünüzü uzatabilirsiniz. Her iPhone kullanıcısının illaki daha önce kullandığı bir diğer ipucu ise düşük güç modunu aktif etmek olacaktır.
Bunu yapmak için ayarlardan pil seçeneğini tıklıyoruz ve daha sonra düşük güç modunu aktif ediyoruz. Düşük güç modunu aktif ettiğimizde telefon bizim için bazı ayarlamalar yaparak pilimizi daha tasarruflu kullanmamızı sağlar. Bir diğer vereceğim ipucu, siz yazı yazdığınızda size sanki bir daktilo yazarmışçasına hissiyat veren haptic feedback'i kapatmak olacak. Bunu kapatmak için ayarlara giriyoruz ve ses ve dokunuş seçeneğine tıklıyoruz. Ses ve dokunuşa tıkladıktan sonra klavye geri bildirimini buluyoruz. Klavye geri bildiriminde iki tane seçenek var. Bunlar ses ve dokunuş. Buradan dokunuşu kapattığınız zaman siz yazı yazarken size herhangi bir geri bildirim vermeyecektir. Ses açıksa sadece yazma sesi duyacaksınız. Fakat o dokunuş hissiyatını almayacaksınız. Bunu uzun süreli kullanımlarda pil ömrüne yine faydalı bir bilgi olarak verebilirim. Vereceğim son ipucu arka planda uygulama yenile özelliğinin kapanması olacak. Bunun için ayarlardan genele giriyoruz. Genelde arka planda uygulama yenile seçeneğini bulup oradan e, istediğimiz uygulamanın arka planda çalışmasını ve biz o uygulamayı kullanmazken bile arka planda şarj yemesini kapatmış oluyoruz. E, bunu her uygulama için ayrı ayrı yapabilirsiniz veya direkt özelliği kapatarak arka planda hiçbir uygulamanın çalışmamasını sağlayabilirsiniz. iPhone'unuzun bataryasından tasarruf etme işi tamam. Şimdi ise herkesin doğru olduğunu düşündüğü ve her gün uyguladığı bazı yanlışlardan size bahsedeceğim. Ve bu doğrularla birlikte iPhone'unuzun pil ömrünü bu ayrıntılara dikkat etmeyen bir kullanıcıya göre çok daha uzatacaksınız. Birçok kullanıcı iPhone'unu yüzde yüz şarj ettikten sonra telefonun şarjı bitene kadar tekrar şarj etmenin doğru olmadığını öne sürse de bu bilgi kesinlikle yanlış. Telefonların içinde bulunan lityum iyon pilleri sebebiyle telefonun şarj döngüsünün ne kadar az olduğuna göre pil ömrü o kadar uzar. Bu nedenle siz telefonunuzu yüzde yüz şarjdan sıfıra indirdiğiniz zaman ve tekrar yüzde yüz şarj ettiğiniz zaman bu pil döngüsünü daha fazla arttırmış oluyorsunuz ve bu da sizin uzun vadede pil sağlığınızı kötü etkileyecek bir şey. Buna çözüm olarak şöyle bir taktikten size söz edebilirim. Telefonunuzun pilini yüzde seksen ile yüzde otuz arasında tutmaya çalışırsanız, yani ne zaman şarj ettiğinizin hiçbir önemi yok. Şarjınız yüzde elli olsa da altmış olsa da telefonunuzu, e, şarja taktığınızda bu sizin telefonunuza asla zarar vermeyecektir. Aksine pil döngüsünü tam tamamlamadan yüzde otuz yüzde seksen arasında telefonu şarj edip şarjdan çıkardığınız zaman bu pil döngüsü daha az olacaktır ve pil sağlığınız korunacaktır.
Peki diyelim siz telefonunuzu yüzde otuz ile yüzde seksen arasında sürekli şarj etmek istemiyorsanız ve yüzde yüz şarj edip o şekilde kullanmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle size vereceğim bu tavsiyeye uymanızı tavsiye ediyorum. Ee, bunun için ayarlardan pil menüsüne tıklıyoruz. Daha sonra pil sağlığı ve şarj etmeye tıklıyoruz ve oradaki iyileştirilmiş pil şarjı seçeneğini açıyoruz. Bu iyileştirilmiş pil şarjı siz telefonunuzu şarj ettiğinizde aslında bu benim dediğim mantığa uygun şekilde telefonunuzu yüzde seksenden sonra daha yavaş şarj etmeye başlayacaktır ve bu şekilde telefonunuzu şarj etme esnasında daha az zorlayacağından pil sağlığı için daha faydalı olacaktır. Bir diğer ve belki de en önemli ayrıntı ise telefonunuzu sıcaktan uzak tutmak. Telefonunuz çok sıcağa maruz kaldığında pil sağlığı bundan kötüye etkilenecektir ve uzun vadede telefonunuz sizin için daha az pil kapasitesi sağlayacaktır. Son olarak üçüncü parti markaların şarj cihazları yerine Apple'ın orijinal şarj cihazlarını kullanmanın da pil sağlığını iyiye etkileyeceğini söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.